Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteta'tu e'uzu bike min şerri ma sanatu ebu'u leke bi nimetike aleyye ve ebu'u bi zenbi fağfirli fe innehu la zünube illa ente ya Erhamer Rahimin. Rabbim tevbe kabul etsin inşallah hepimiz muhtemelen böyle. Rabbim bizi kendine kul etsin. Rabbim ümmet etsin hepimiz inşallah böyle. Hepimiz yani cennette beraber etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.